Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, öncelikle hepinize bol kazançlar diliyorum. Biliyorsunuz ki bugün, yani bugünlerde borsa özellikle bu hafta gerçekten de süründürüyor. Böyle iki yukarı bir aşağı böyle sıkıcı bir hal almış durumda. Özellikle borsanın e, yükselmesi gerekirken, niye yükselmesi gerekirken dostlar? Çünkü şirketlerimiz çok güzel bilançolar açıklıyor. Önemli olan da zaten bilançodur. Hani gerisi teferruat. Eğer ki bir şirket güzel bilanço açıklıyorsa mantık çerçevesinde bu şirketin e, hisse senedi fiyatlarının yukarıya doğru hareket etmesi gerekirken ama üzerinde ciddi bir baskıyla özellikle e, çok aşağıya da düşmüyor ama aşağıya doğru baskılanmaya çalışılan bir Borsa İstanbul var ve gerçekten de küçük yatırımcı hani sıkılıyor böyle, yani herkes sıkılmaya başladı bu durumdan. E, borsada hani özellikle bir güruh ya, ya da bir kuruluş ya da yatırım fonları diyelim e, aşağıya doğru borsayı daha fazla düşürmeye gayret ediyorlar. Ama tabii alınan tedbirler ve e, borsanın özellikle yükselmesine dair ekonomi yönetiminin almış olduğu kararlar sebebiyle bir taraftan da hani uygun görüp hisse alımları yapanlar var. Teknikçilerin e, tabirleriyle sanki borsa bir dip çalışması yapıyor. Yani beş binin üzerinde bir beş bin elli civarlarına e, düşüyor, değiyor, tekrar tepki alıyor, tekrar değiyor, tek, tekrar tepki alıyor. Belki bu hareketi dört beş kez bu hafta içerisinde tekrarlamış olduğunu görebilirsiniz dostlar. E, borsada eğer şirketlerimizin bilançoları e, beklenilenden iyi geliyorsa, yani güzel bilançolar açıklıyorlarsa şirketlerimiz, herhangi bir problem yoktur dostlar. Zaten borsanın hani yükselmesi gerektiğini gerekçeleriyle defaatle burada anlatmıştım. Ama bu sıkıcı süreçte artık insanları biraz bunaltmış durumda. Bugün borsaya baktığımızda sıfır nokta elli dört değer kaybıyla, yani negatif kapattığını görüyoruz. Ama dediğim gibi bu bantta, yani beş bin beş bin elli bandı böyle güçlü bir destek olmuş, dip çalışması yapıyor gibi. Hani böyle her an sağlam bir tepkiyle yukarıya gidebilir gibi. Ama kırması gereken hani artık direnç olmuş, eskiden destek olan direnç olmuş noktalar da var. Mesela beş bin üç yüz beş bin dört yüzleri aştıktan sonra belki yukarıya doğru hareketler hızlanabilir dostlar. Ben biliyorsunuz şu son zamanlarda elimden geldiğince uygun seviyelerde, dip seviyelerde olduğunu düşündüğüm hisselerle ilgili yorumlamalar yapmıştım.
Ee, çok da fazla şu özellikle birkaç gün içerisinde borsaya yani e, bakamadım. Çok da zaman ayıramadım sizlere videolar yapmaya çalışıyorum ama elimden geldiğince çok fazla didik didik edip böyle güzel hisseler bulamadım ama önümüzdeki hafta inşallah güzel böyle e, yine uygun seviyelerde potansiyel beklediğim hisselerden e, bahsetmeye devam edeceğim dostlar. E, burada yorumlayacağım. Sizlerin de hani dikkatinizi çekmesi açısından ve incelemeniz açısından bu yorumlamaları yapıyorum. Elimden geldiğince kendi süzgecimden geçirmiş olduğum, e, bana göre uygun seviyelerde olduğunu düşündüğüm temel verilerine göre baktığımda gerçekten çok hoş seviyelerde, güzel seviyelerde olduğunu düşündüğüm hisseleri yorumluyorum dostlar. Mesela bazı hisse senetleri var. Gerçekten de e, Borsa İstanbul'da çok popüler ve yatırımcıların çok sevdiği, e, uzun yıllara vurduğumuz zaman da gerçekten yatırımcılarına çok iyi kazandırmış hisseler var. Mesela e, çok fazla isim söylemek istemiyorum ama bu kanalda da çok uygun seviyelerdeyken yorumlamıştım. Mesela Hektaş ya da Sasa gibi hisseler. E, bu hisselerin şu an temel verilerine baktığımız zaman e, biraz pahalı olduğunu görüyorum dostlar. O sebeple aslında şurada bir Sasa videosu yapmış olsam belki de şu anda izlenmelerim üç bin, beş bin e, ya da on binlere çıkan on iki binleri gören izlenmelerim de oluyor ama Sasa ile ilgili bir video yapsam e, eminim ki otuz bin, kırk bin izlenirdi ama e, uygun bulmuyorum. Bu sebeple de hani pahalı buluyorum. Verileri hala çok uygun seviyelere gelmemiş olduğu için e, bu tip hisseleri, riskli hisseleri sizlere anlatmak istemiyorum. Çünkü bazen ben burada her ne kadar yatırım tavsiyesinde bulunmasam da bazı kardeşlerimiz, dostlarımız burada bizim söylediklerimizi bir tavsiye olarak alıyor ve hiçbir şekilde araştırma yapmadan, ki borsada yapabileceğiniz en büyük hatadır, hiçbir araştırma yapmadan işte bizim incelememiz doğrultusunda e, direkt gidip o hisse senedini alıp düştüğü zaman da canları yanabiliyor. E, daha sonradan da suçlu olmak istemiyorum dostlar. Zaten burada da tavsiye verebilecek pozisyonda da değilim. E, hani buradaki tecrübelerimi paylaşıyorum biliyorsunuz. Bu sebeple bu kadar riskli olan hisseleri e, paylaşmıyorum. Genelde F K ve piyasa değeri defter, defter değeri oranlarına çok fazla dikkat ediyorum ben. E, bunlar benim için önemli. Bazı arkadaşlar diyor ki F K'nın ne önemi var? F K hiçbir önemi yok. İşte şu hisse şöyle yükseliyor, F K'sı böyle diyor ama aslında piyasa değeri ve defter değeri, F K oranları bir hisse senedinin aslında bizlere uygun mu pahalı mı olduğunu gösteren en önemli iki göstergedir dostlar.
Bu sebeple de e, katıl tarafındaki üyelerim için yine bugün bir hisseye değer biçme yöntemlerinden piyasa değeri, defter değeri nedir? E, bir hisseye nasıl değer biçeriz? Bununla ilgili eğitim e, anlamında bir video hazırlamak istiyorum bugün. E, katıl tarafındaki kardeşlerimiz bu videoyu izleyebilirsiniz. Önemlidir. Yani bir hisseye değer biçerken e, bir fikriniz olur. Bu eğitim türündeki videolarımdan da yine katıla özel bazı derlemeler yapacağım. Birkaç tane değerleme metodunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında ben burası da dahil, yani normal kanalımız da dahil, katıl tarafı da dahil olmak üzere aslında as, buradaki borsada yatırım yapan, kanalımızı takip eden, işte bizlerin fikir ve görüşlerine önem gösteren sizlerin her birinizin, şu an kanalımızda işte on iki bin küsür kişi var. Ee, bu kişilerin her birinin gerçekten de borsayı anlamasını, işte önüne aldığı zaman bir hisse senedine bir değer biçebilecek kıvama gelmesini istiyorum. E, fiyatlara çok aldanmamasını istiyorum. E, bu tip e, borsada işte bilançolar mükemmel gelirken işte düşük faiz politikası, yüksek e, enflasyon ortamında düşen bir borsada işte panikle, korkuyla bilinçsizce ellerindeki mallarını, e, hisselerini kaptırmamalarını istiyorum. E, tabii ki de almak, satmak bireysel kendi kararınızdır ama bunu doğru şekilde yapmak önemlidir. Borsada her zaman söylüyorum, e, yüzde seksen psikolojidir. Gerisi yüzde yirmisi de diğer şeylerden oluşur. E, psikolojinizi çok güzel bir şekilde yönetmeniz gerekir. Size bir örnek vermek istiyorum. E, hisse ismi söylemeyeceğim. bir nokta on yedi, yani bundan on yıl önce bir nokta on yedi e, fiyatında olan bir hisse senedi bugün yüz yedi lira. Yani hesabını siz yapın. Bu arada bu hisse senedinin de hiç değilse bu on yıl süreç içerisinde altı tane yedi tane bedelsiz sermaye arttırımı ve bir iki tane belki de üç dört tane de e, temettü ödemesi olmuş dostlar. Hani on yıl önce yani borsada hani bir kitle var mesela hiç para kaybetmiyor. Dostlar hani bunlar yatırım fonları değil ya da e, aracı kurumlar değil. E, bireysel kişilerden bahsediyorum. Bu kişiler hiç kaybetmiyor. Hiçbir zaman para kaybetmiyorlar. Neden kaybetmiyorlar? Çünkü borsada bu kişiler yatırımcılar. on yıl önce almış oldukları işte bu bahsettiğim hisse hala bu kişilerin ellerinde ve e, maliyetleri eksi bilmem işte bir on yediye almış oldukları hisse şu anda eksi, örnek veriyorum, altı lira.
Ve hissenin fiyatı da yüz altı lira. Yani nasıl bir kar ettiğini, yüzde on bin civarı belki daha fazla karlar sağladığını bilmenizi isterim. Bunları özellikle hisse bazında herhangi bir güzel hisseyi, hani biliyorsunuz ki çok sağlam güzel şirketler var. Borsada değerli şirketler var. Bunlardan herhangi bir tanesini örnek alın. on yıl önceki fiyatına bakın. Atıyorum sekiz yıl öncekine bakın. yedi yıl, altı yıl, üç yıl, iki yıl gibi değerlerine bakın. Yani fiyatlarına bakın. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız dostlar. Ama işte kısa vadede e, bazen bu şekilde sert düşüşler sizin tepeden almış olmanızdan kaynaklanan sizlere korku ve e, böyle panikle satış yaptırıyor dostlar. Aslında tepeden almak doğru bir şey değil ama tepeden bile almışsanız e, yine de sabırlı bir şekilde, eğer ki ihtiyacınız olmayan parayla yatırım yapmışsanız sabırlı bir şekilde beklerseniz e, o hisselerde de e, hem zararınızı kurtarır hem de kâra geçersiniz dostlar. Bunu unutmayın. Ama ben bu kanalda her zaman uygun olan, uygun seviyelerde temeline göre uygun olan, yani teknik olarak bazen bir hisse senedi çok yükselmiş gibi gözükebilir ama hala çok ucuzdur dostlar. İşte bu değerleme metotlarıyla ve hisse senetlerinin temeline bakarak bu sonuca ulaşırız. Biz borsada her zaman geleceği satın almak isteriz. Yani beklentileri satın almak isteriz. Beklentileri de nasıl satın alırız? İşte bu hisse senediyle, X şirketiyle ilgili bir haber vardır. Bir yatırım e, girişimi vardır ve bu yatırım girişiminin de e, ciroya ciddi bir katkı sağlayacağı hesaplanmıştır ve yatırımcı ilişkilerinde bizlerle paylaşılmıştır. E, şirket güvenilir bir şirket, şirkettir. E, kazançlarını e, yatırımcılarıyla paylaşıyordur ya da paylaşmıyorsa bile sürekli yatırımlarla kendini büyütüyordur. İşte bunları yatırımcı ilişkilerinden gerek faaliyet raporlarından okuyarak, e, inceleyerek öğrenebiliyoruz dostlar. Hani oturduğumuz yerde hiçbir şey bize bir bilgi olarak gelmiyor. Mutlaka araştırmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, iç piyasaya çalışıyordur şirket ama yurt dışında işte Amerika'da bir şirket kurmuştur, Kanada'da kuracaktır ya da e, Orta Doğu'da yine girişimleri, yatırımları vardır. Ya da X büyük dünya devi bir şirketle ortaklık kurmuştur, işte gücüne güç katmıştır gibi. Bunları mutlaka e, şirketlerle ilgili okuyup tüm detaylara vakıf olmak borsada sizi başarılı kılar dostlar. Hani gerisi teferruattır. Mesela hani söylüyorum ya, bir şirket mükemmel bir bilanço açıklıyor ama buna rağmen yükselemiyor. Hani borsada kafasını kaldırıyor, hop aşağı düşürüyorlar. Kafasını kaldırıyor, hop aşağı düşürüyorlar.
İşte birileri hani borsayı yükseltmek istemiyor. Aslında düşürmek istiyor. Ama diğer taraftan da işte alınan önlemler, bazı işte tes-, tahsis edilen güven tekrardan hani oluşturulmaya çalışıyor. Çünkü insanların güveni kırıldı. Ama bilinçli bu piyasada var olan kişiler fırsatları gördüğü zaman kaçırmıyor dostlar. Hani e, dip seviyelerden, uygun seviyelerden, temeline göre ucuz, tekniğine göre ucuz olan hisseleri inceleyip e, alım yapmaya devam eden, yatırım yapmaya devam eden insanlar var. Az önce bahsetmiştim. Belki borsada yüzde beşlik bir gruptur. Belki yüzde dörtlük, üçlük ya da belki yüzde yedilik fark etmez. Ama gerçekten de yatırımcı olan kişiler hiçbir zaman borsada para kaybetmiyorlar dostlar. Doğru şirketleri buluyorlar çünkü. Uygun fiyatları alıyorlar. Geleceğe dair yatırım yapıyorlar. E, temettüsünü alıyorlar. Bölünmelerde hani e, hisse çoğalıyor biliyor musunuz? Hani e, yavruluyor gibi düşünün. Hisseler hani elinizde bir varken yüzde iki yüz bir bedelsiz sermaye arttırımıyla e, üç hisseniz oluyor. yüz tane varsa üç yüz tane oluyor gibi düşünün. İşte uzun vadede bu tip şeylerden faydalanabiliyorsunuz. Ve borsa size o kadar belli bir süre sonra o kadar ciddi kazançlar elde ettiriyor ki hani bu düşüşler çıkışlar gerçekten, ama bak gerçekten söylüyorum. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. E, bu kanalımın içerisinde borsada yeni olan kardeşlerimiz varsa zamanla eğer ki bu şekilde davranırlarsa bunu çok iyi anlayacaklar. Biliyorum ki e, bundan bir yıl sonra, iki yıl sonra kanalımızda yorumlar kısmında hocam siz bunu zamanında anlatmıştınız, ben uyguladım, gerçekten de çok ama çok başarılı oldum diyen insanlar olacağından eminim. E, dostlar hani borsa dediğim gibi bir hani baskılanıyor, düşürülmeye çalışılıyor ama alınan tedbirler vesaire, e, hükümet de açıkçası borsanın düşmesini istemiyor, yükselmesini istiyor. E, böyle arafta bekliyor aslında, diplere vurup tekrar kalkıyor, küçük bir bantta hareket ediyor. E, sabırlı olmak gerekiyor dostlar. Eğer zarardaysanız kesinlikle zararda hisselerinizi satmak en yanlış harekettir dostlar. Sabırlı bir şekilde bekleyin. En azından biraz sabredin ki hani buradan zararla ayrılmayın. Yazık günahtır. Hani cebinizdeki üç beş kuruş birikiminizi de başka insanlara, başka gruplara kaptırmayın derim. Bugün böyle sizlerle biraz sohbet tadında bir video paylaşmak istedim. Sizleri seviyorum dostlar. Videolar gelecek. Önümüzdeki hafta inşallah hisse incelemeleri de yapacağım. Bu hafta çok yoğun bir hafta geçirdim. Ee, dışarıda organizasyon işlerimiz ciddi anlamda yoğundu. Zaman ayıramadım, kusura bakmayın. Ee, seviyorum sizleri. Görüşürüz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.